Muslera 7-6, Bardakçı 7, Sanchez 7-6, Frankowski 7-3, Torreira, Lemina 7-2 az bu arada. Bence Lemina 7.7 hak etti bence. Burada kaç? 7.5. Muslera 8-6, Bardakçı 7-4, Eren Elmalı 7-3, Sanchez 8, Frankowski zaten belli bak Galatasaray'ın defansifi full yeşil fark ettiyseniz. Eren'i görmüyoruz şurada. Galatasaray'ın defansifi full yeşil, iyi oynamışlar. İleri at bok atmış. Bok akışı. İleri at bok akışı. Belli kanka, Galatasaray'ın yatmaya geldi belli zaten. Fener'in de geri at iyi duruyor ama Fener'in ofansının iyi olması lazımdı. Fener'in ofans bok attı amına koyayım. Fener'in ofans maalesef bok attı. Değmeyecek bir maç. Maalesef <clears throat> maçın bence en iyisi Lemina'ydı. Muslera değil. Muslera bir kurtarış yaptı oğlum, bir şey yapmadı ki ya. Bir kurtarış yaptı ya. Maçın en iyisi Lemina'ydı. 7.8'de falan en iyisi. Benden bu kadar emin olma. İki takım da yatmaya gelmiş. Kanka Fener'in açması lazımdı oyunun. Galatasaray yatmaya geldi çünkü maalesef Süper Lig puan durumu. Zaten puan durumu belli. Arada 6 puan fark var değil mi lan? 6 puan fark var arada. Galatasaray'ın son maçları gözükmüyor ama. 6 puan fark var. Galatasaray yatacak zaten amına koyayım. 6 puan önde. Beraberlik yetiyor. Fark açılmayacak, anladın mı? Zaten ondan sonraki rakip 46. Çok var arada. Nereden baksan 18 puan, 16 mı? 18 puan fark var. Zaten açılmayacak. Fener'e egale etti mi? Fener'e puan vermedi mi? Galatasaray şampiyon zaten amına koyayım. Bayağı yattık AQ. Kaç tane isabetli şut var iki takımın? Salavat'tan ben Hasan'ım geldim Ulubat'tan. Kanka Galatasaray'ın bir isabetli şut. Galatasaray bir isabetli şut. Fener 3 isabetli şut. Kaçırılan goller 2 tane Fener'in. Kaçırılan büyük fırsat Fener'in 2 tane. Tutarlı pas %82 Galatasaray çok pas yapmış. 350 pas. Fener 200 pas yapmış. Faul 20 faul 15 faul. Korner 5 korner. Galatasaray korner atmamış. Beklenen goller tam bu oranı bilmiyorum ne olduğunu da 1.53 Fener'in 0.12 Galatasaray. Galatasaray en başta 10. dakika dedim ben size. 10. dakika Galatasaray'ın beklenen golü 0 amına koyayım. 10. dakika. Adamlar yatmaya gelmiş çünkü puan farkı var zaten. Yani zekice oynattı aslında. Okan Buruk'a ne kadar bok atsanız da X göt ne amına koyayım. X göt yazıyor burada. Yani Okan Buruk'a ne kadar bok atsanız da adam stratejik olarak doğru yaptı. Lemina'yı çok güzel iki stoperin arasına Lemina'yı çok güzel gömdü. Okan Buruk bu maçı iyi oynattı. Yani bu maç kötü oynayan taraf Fenerbahçe ve Mourinho'ydu.
Galatasaray'a 0 puan, 1 puan yetiyordu çünkü. Çünkü rakibi Fener. Rakibi başkası olsa bir puan yetmez ama rakibi Fener, en yakın rakibi Fener. Diğerleri zaten şampiyon olamaz. Cezasından şut 8 Fener'in, 1 Galatasaray'ın. Cezası dışından şut 3'e 2. 3 Galatasaray, 2 Fener. Pas 425 pas, 274 pas. Başarılı top çalma Fener'in %79, %80'le 11, 8. Top kapma 8'e 9. Degajman 41'e 40. Kaleci kurtarışı 3'e 1. Kazanılan mücadele 56'ya 50. Kazanılan ikili mücadele 39'a 33'e 35. Kazanılan mücadelesi 23'e 15. Başarılı çalım 2'ye 4. Maçın en iyi oyuncuları, oyun süresi 90 dakika. Muslera, Sanchez 90 dakika, toplam şut bir tane. Ya zaten en iyiler hep defansif oynayanlar, farkındaysanız. Ofanslar bok attı bugün. O iki tarafında ofansları şöyle. İki taraf, Szymański dahil, Oğuz Aydın'a dahil. İki tarafında ofansları bok attı. Maçın adamı bence de Lemina. Lemina bak, çok samimi söylüyorum, Lemina'ya bayıldım amına koyayım. Yani şu an aktif Süper Lig'in Beşiktaş'ta olduğum için bir Rafa, iki Lemina. Lemina'ya bayıldım. Müthiş bir savaşçı, müthiş bir ciğeri var. Müthiş koşuyor. Lemina'ya bayıldım. Ya Fred de çok iyi oynadı bu arada. Fred de faul yapıldı, yıkılmadı, devam etti. Fred de çok iyi oynadı bu arada. Ama geri kalanları hiç hiç beğenmedim. Sıfır. Talisca çok kötü orta attı ya. Dünyanın en kötü iki takımı. Maalesef dünyanın en kötü maçını izledik. Maalesef. Maalesef. Yani hiç büyüklerine yakışmayan maçlar. Yani eski maçlar çok zevkliydi. Büyüklerine hiç yakışmayan bir maç izleyecek. 90 dakika bir bok akışı izledik. Bok akışı. Hakem iyi sayılır. Ben de hakem bu arada beğendim. Çok kritik yerlerde oyunu durdurdu. Kritik noktalarda ama onun dışında oyunu saldı. Aktı oyun. Ne izledik? Alp abi böyle maçın anasını sikeyim ya. Çok kötü maçtı. Kayıp bir 90 dakika artı 15 dakika futbol konuştuk. Kayıp bir 105 dakika kayıp. Artı 5 dakika desen, artı 2 dakika daha desen kayıp bir 112 dakika falan. Kayıp. Ya gram zevk. Yemin ederim şut atan takımı tutuyordum ya. Kim bak, Galatasaraylı veya Fenerli olsa da şut atanı tutardım amına koyayım. Yok abi, o kadar siktiri boktan maç ki şut yok ya. Kayda değer bir şut yok.